on Haziran Pazar günü Kent Konseyi ve Tarih ve Kültür Vakfı'nın ortaklaşa düzenlediği üçüncü Çanakkale Yemek Festivali için yapılan hazırlıklar ve festivalde gerçekleştirilecek olan yarışmaların kategorileri ve yarışmaların sonucunda kazananlara verilecek ödülleri hakkında bilgiler verildi. Festivalde gerçekleştirilecek olan yemek yarışmalarında et, tavuk ve balık yemekleri, zeytinyağlılar, salatalar, hamur işleri ve tatlılar gibi kategoriler yer alacak. Seçici kurul tarafından her dalda birinci olan yarışmacıya tencere seti ödül olarak verilecek. Festivale yemekleriyle katılacak olanlar Çanakkale Kent Konseyi'nden alacakları formları doldurarak otuz Mayıs Çarşamba gününe kadar teslim etmeleri gerekmektedir.
Basın açıklamasını size verdim değerli arkadaşlar. Özel sorunuz varsa e, sorularınızı yanıtlayalım. Ben şimdi, evet, ha şey, evet, tamam. Şimdi değerli
Festivale sıkı bir şekilde hazırlandıklarını belirten Çanakkale Tarih ve Kültür Vakfı Başkanı Muzaffer Bayraktar, yemek kültürü geleneksel mirasımızın en önemli simgesidir. Tarihsel süreçte coğrafya ve yaşam koşulları yemek kültürünün evrimini yaratmıştır. Ülkemizde de bölgeler arası yemek yeme sanatı birçok dışsal ve içsel nedenlerden etkilenmiştir. Ülkemizde sanayileşme, çarpık kentlere göç hareketinin sosyal politikalarla özendirilmesi, ata mirası olan yemek yeme kültürümüzü çok etkileyerek yok olmasına yol açmaktadır dedi.
ülkemizde sanayileşme, çarpık ve yoğun kentleşme, birinci sınıf tarım arazilerinin sanayi ve konuta tercihi, kırsal kesimden kentlere göç hareketlerinin sosyal politikalarla özendirilmesi, ata mirası olan yemek yeme kültürümüzü çok etkileyerek yok olmasına yol açmaktadır. Çanakkale Tarih Kültür Vakfı olarak kaybolmaya yüz tutmuş bu değerli kültürün yaşatılmasının önemi ve bilincinde olarak üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz Çanakkale Yemek Kültürü Festivali başta Kent Konseyi olmak üzere birçok sivil toplum katılımcıları ve halkımızın katılımıyla gerçekleşecektir. Amacımız atalarımızdan miras kalan yemek kültürlerini ve kadınlarımızın sosyal hayatımızın en önemli varlıkları olduğunu bu festival etkinliğinde ortaya koymaktır.